Saf X gazı soğutuluyor ve saf X gazı soğutulduğunda iki defa hal değiştiriyor. Çünkü saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalıyor. Madde birinci aralıkta gazdır. İkinci aralıkta gaz artı sıvı. Üçüncü aralıkta sıvı. Dördüncü aralıkta madde sıvı artı katıdır. Ve beşinci aralıkta madde katı hale geçmiştir. Burada gaz sıvı halinin gözlendiği ikinci aralıkta madde yoğuşuyor. Yani 80 Celsius maddenin yoğuşma noktası aynı koşullarda yoğuşma noktası kaynama noktasına eşittir. Dördüncü aralıkta hem sıvı mevcut hem de katı. Dolayısıyla madde burada donmakta. Yani 40 Celsius maddenin donma noktası aynı koşullarda donma noktası erime noktasına eşittir. Dolayısıyla 40 Celsius maddenin erime noktasıdır. Birinci öncül doğru olarak verilmiştir. Üçüncü aralıkta maddenin sıcaklığı 80'den 40'a düşmüştür. Yani sıcaklık azalmıştır. Kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlıdır. Dolayısıyla kinetik enerji de azalacaktır. Dördüncü aralıkta maddenin iki farklı fiziksel hali mevcuttur. Madde heterojendir. Doğru cevap B seçeneğidir.